Selamlar sevgili dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pijamalı Lux oynayacağım. Yeni çıktı bu. Twitch Prime kapsülünden çıktı pijamalı muhafız Lux. Şöyle bir bakayım.
Çifte gökkuşağı mı? O ne demek?
Ha ne demek?
Önce arkadaş olmaya çalışsak olmaz mı?
Çok tatlı olmuş. Şöyle de dansı var. Güzel. Karşımızda Yasu Baba var. Şöyle E'yi açalım. Lane'e gidelim. Birazcık safe gaming yapacağız tabi kendi halimizde ama. Vah, nasıl kaçtı o?
Aa, burayı ilk defa görüyorum. Gölgeleri yap.
Minyon kaçırıyor.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Şuna düz vurayım. 7'ye 8. İyi hadi bakalım. Ego geldin mi?
Öldü bu mal.
Helal lan sana.
İlk kan onda kaldı, yapacak bir şey yok. Hak ediyor yani.
Olur o kadar kral.
Gölgeleri def et. Yolu aydınlatıyorum. Işığa kapıl. Ah, düşmanı aydınlat.
Yok ya, reis salmayacak benim.
İlk şeyimi aldım abi. Neden ona? İlk karasatımı aldım.
Savaşı bitireceğim. Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Bu ne? Ne yapıyor lan bunlar? Bu ne lan? Ne yaptılar?
Ne oldu?
İkisi de öldü.
<laughs> Oo cana bak. 15.
Ölmedi la.
Soru işareti. Darius'a level 3'te ne yapıyor oğlum bunlar?
İkinci karasat. Yemeğimizi aldılar. Jax gelip dokunup çaldı. Komik. Afiyet kanka yazayım mı? <laughs> Oh my god. Şöyle şöyle. Ayakkabı alır mıyım? Ayakkabı alamıyorum. Ayakkabı almam lazım ama. Tamam, böyle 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 oynarım ben.
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
Böyle oynarım. Geldi düz vuruşla aldı ya. Komik çocuk. Hak ettim ama %100 hak ettim o kill'i.
Nereye gitsem ışık benimle.
Aa!
Yakaladım.
Ejder gidiyor. Bizim Jax.
31.
Alar mı? Ah. Yanına kaçtım gülmeden.
İnancını kaybetme.
Helal. Hop. Karasat alamadın mı? What the fuck? Allah Allah, %100 dedi diye gördüm ama. Hah, şimdi aldım.
Orada kal.
Manam yok ya. Ne kadar gerekiyor? 150 mana gerekiyor kanks.
Savaşa gidiyoruz.
Tamam, yapmaya çalışırız.
Olumlu ol.
Yenur Omega 5 aldım.
Benimle parla.
Aa, kaçtı. Neyse, sıkıntı yok. Lane'i pushlayamadım ya. Hayamumu. Ne alsam? Bir tane de kontrol totemi alalım.
Yeterince karanlığa boğul.
Çünkü biz iyi bir oyuncuyuz.
Neden ne?
Efendim tatlım.
Sen benim ilk itemi ve ezdiğimi görüyor musun? İlk iteme bak.
<laughs> Some <laughs> team problems.
Ah lan. Hay ay. Team hocam.
Kendimi aşmalıyım.
Beni bir bırak artık ya. Tükürük tükürük duruyor. Yüz vuruyor biliyor musun?
Işığının götürdüğü yere git.
Ne yaptım lan ben? <laughs>
Oğlum o Teemo ne yapıyor orada abi?
What the fuck?
Bu çocuk gerçekten sarhoş.
<laughs> Ne yapıyorum oğlum ben? Ben neler yaptım? Ah sen bir görsen. Kör oldum lan.
Ay Teemo'nun orada işi ne? Ben onu anlamıyorum.
Geziyor kral.
Burayı ilk defa görüyorum.
Allah Allah.
Kanka bana onun dakikası lazım, 2.25.
Yalnız ben bu kostümü sevdiğim yeni geldi bu bana.
Hangi kostüm?
Ya oynadım işte.
Ay canavarı Darius.
En stratejik karar hiç pes etmemektir. Başarabiliriz.
Yapma.
Cam.
Bu nasıl kesti bu adam beni abi?
Sana bir şey diyeyim mi? 31 çekerek kesti seni. <laughs> Olduğu yerde böyle hiçbir şey yapmadan kesti, fark ettin mi?
Kör olma etkisi çok güçlü ya. Vuramıyorum adama.
<laughs> Salak olduğu yerde duruyordu, son anda ulti attım ben de.
Adam ne kadar hızlı öyle abi. Bu da ya. Nasıl oluyor ya? Gerçekten hiç sevmiyorum şu çarı. Nefret ediyorum ya.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Timo niye buraya geldi? Sinirlendi.
Fanatik oldu.
Sinirlendi, sinirlendi.
Aynen öyle.
Bak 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 bak, Q filan atıyor bak. Oo. Harbi sinirlendi ha kral.
Sinirlendirmeyin lan küçük enişteyi. Ne yapıyor oğlum o bota falan gidiyor manyak herif.
Işın gücü. Karanlık sırlarım yok. Sırlarım ışıl ışıl.
<laughs>
Sarhoş bu çocuk ya.
Aha Diana. What the fuck? Ya oğlum siktir git ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Oyun 4 kişi bile kazanırız.
Ya Diana yapma ya. Bir kontrol ödem daha alınır. Sarhoş eğim. Sattı Diana. Hadi. Aga be. Bir de sıçrayla falan kaçıyor ya komedi.
Aslında kaybetmek daha fazla parlamak için bir fırsat.
Jax 7-1. Yapar bir şeyler de. Diana da bozuk.
Geldi ya.
Ben galiba 2-1 ben.
Erkek geldi.
Aha.
Nereye gitsen ışık benimle. Orada kal. İnancını kaybetme.
Oğlum ne yapıyor bu ya? Ben de geliyorum ha.
Buraya geldi. <laughs>
Ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Abi oynarız.
O vurdum ona, canı dip onun ya.
Bak.
Ne yapıyorum ben?
O ne abi?
Ne yapıyorum ben?
Sen yine sarhoş modu açtın yine.
<laughs> Ben yine sarhoş modon.
Ya Timo ne mal bir adam ama. <laughs> Ne yapıyor abi, ne yapıyor?
<laughs> Kral.
Ben kaldım, ölmedi.
Ben bunu tekler miyim kanka?
Ben onu alayım şöyle. Ah.
<laughs>
<laughs>
Kesin alır diye dokunmadım da. Sende hasar yok.
Nasıl yok, izle. Zınk. Ah, bir tane ulti atsam o da ölürdü.
Tatsan ölürdü.
Gelişine nasıl koydu baba salak Teemo'ya.
<laughs>
<laughs> Bak bak. Şimdi geliyor abi, bak para. Şimdi geldi bak.
Üf. Üçlü mü diyorsun?
Bak bak, itemleri şimdi aldım.
Yeni Omega 5. Ya benim bir mana itemi almam lazım ya. Ya önce bir Zhonya çekeyim de tabi.
Oğlum sen yine şu gözyaşıyla başlamayı unutmuşsun.
Unuttum. Ama alırım, sıkıntı yok. Belli oyun uzayacak.
Ama Jax satıyor ama böyle oynarsa. Oo, iyice abart. O ne lan Erdemli? Her şeyi kaçırdın oğlum.
Kanka bir garip koşuyor çocuk ya.
Kendimi aşmalıyım.
Yapma Johnny.
Parılda. Işığının götürdüğü yere git.
Ananın amı. Ölüyordum lan.
Yaklaşma. Her şeyi görmek istiyorum.
Çıkıyorum. Seriye bağladı. Ne alayım? Ben yine bu başlangıç itemini alayım da bir tane de kronometre alayım ben.
Burayı ilk defa görüyorum.
Piu piu piu. Hey Ego, nasıl gidiyor?
Maltimo ile oyun oynuyoruz işte.
En stratejik karar pes etmemektir.
Sen ormancı alacaktık kardeşim, yanlış yaptın.
Ne alaka oğlum, ben iyi oynuyorum baksana taba.
Mesele iyi oynamak değil ki, kanser olmamak.
Ah be. Abi bu çocuk yine benim canımı ona indirdi ve kesti yine.
Lap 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 lap.
Abi bu çocuk Halis galiba ya.
Mid'de 3v1 keyif. AFK ya.
Parıltımız hiç solmuyor.
Yapacak bir şey yok.
Elmas
Bak bak bak, amın çocuğuna bak. İlla zorlayacak.
Yakalarım.
artık kendimi tutmayacağım.
Uf, ekmek çok iyiydi ya. Doydum amına koyayım. Abi Diana bari olmasa ya.
Ejder'e gel Ejder'e. Tesla şu malı. Ben hocamla daha ne yapayım? Al al bari redini almalı. Oğlum bu Jax nasıl 10 level abi?
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Kanka. Kill alıyorsun okey de. Kanka bu çocukta iş yok ya. Boş boş kasmış.
Karanlık sırlarım yok.
10 level geziyor adam. 10 level ne demek lan?
Ya sen onun Yasuo'yu aldığı yeri görseydin gül gül düz vuruş attı. <laughs> Bir tane.
Oğlum 10 level ne demek? Şuna bak, bu adam 14 level. Dalga mı geçiyorsun? 13 kill'in var senin. Şu farm farkına bak.
Far yapmamış.
Adam 2'ye katlamış, 3'e gidiyor.
Hayallerimizi yakacak.
Böyle olmaz ki. Tamam kill alıyorsun okey de.
Arkada kule de yok ki.
Geliyorum ama malı keserim.
Nereye gitsen ışık benimle.
Ne korkuyorsunuz da bir tane adamdan.
Oğlum bir tane adam değil. Biraz önce oldu mesela. Diana çıkıyor yanından. Bir şey yapamıyorum Diana'ya.
İnancını kaybetme.
Oha oo.
Bir an düşündüm de çok geç düşündüm.
Zor. Bu ne abi abi?
Savaşa gidiyorum.
Abi vallahi kusura bakma bu ekmeği veremem artık.
Ya götüyle kill alıyor işte adam. Ben bu adama bir şey yapamıyorum ki. Verdin mi sen? Evet.
Hayır hayır verdim.
Tamam. Diana işi bozuyor kanka.
Bence Kayse işi bozuyor abi.
Ya orası öyle canım. Kaysa. Peki Kaysa orospu çocuğu mudur?
Ağır.
Rakip ezip geçiyor. Rakip seriye bağladı. G or G. G or G. Eline koluna sağlık bebeğim. AFK'lı oyun. Yapacak çok bir şey yok. NTVP.